Da işte evin bir üçüncü katı, o zaman kalabalık ailelermiş. Çoluk çocuğu işte ayrı bir yerde otursun diye mesela bir üst kat yapıyor. Daha bir üst kat da zaten çatı katı. İşte avlumuz var. Yazın ekseri böyle avluda, serin yerlerde otururuz. Kışın da içerilerde sobalı evlerimiz. Rahatız, güzel. Kışın hiçbir zorluğu olmuyor. Biz seviyoruz. Zaten kaloriferli evlerde biz alışmamışız. Sobamız yanar. Gümbür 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 ısıtır odamızı, otururuz. Ama dışarı çıktığın zaman biraz soğuk oluyor tabii. Mutfakta kalorifer yok, soba da olmadığı için. Bayanlar için biraz zor oluyor ama bizim için rahat. Kaloriferli evler beton evler ekseri. Mesela şimdi biz sigara içmiyoruz ama bir sigara içilse o sigaranın kokusu, dumanı o beton evden dışarı çıkmıyor. Ama bizim evlerde ocak yaksan ne kadar duman olursa olsun duvarlar kerpiç olduğu için, toprak soba olduğu için çekiyor. Döşemeler, hani dediğimiz döşemelerden çekip yukarıya gidiyor. Sıhhatli yani. Beton evlerden çok sıhhatli, rahat.
Eşimle 69'dan beri evliyiz ve mutlu bir ailemiz var. Bu evde oğlum, gelinim, iki torunum, eşim hep birlikte yaşıyoruz. Evlendiğim seneler kayınvalidemle oturuyordum. Eltimler vardı orta katta. Onlar orta katta, biz üst katta. Onlar da bir oğlu bir kızı vardı eşiyle birlikte. Daha sonra evi bize alınca onlar başka eve taşındılar. 24 sene birlikte oturduk eltimle. Evimiz çok kullanışlı, rahat. Kışın biraz tabii soba sorunu oluyor ama gene de bir odayı yakıp ısıtıyoruz rahatça. Ne bileyim yemeğimizi pişiriyoruz. Kuzinesinde pastamızı, böreğimizi, patates atıyoruz. Kışın sıcacık odada mesela turşularla birlikte yiyoruz. Çok iyi yani, iyi geçiyor günlerimiz. Evimizi çok seviyoruz. Sevdiğim için de yani hiç düşünmüyorum beton binayı. Vallahi belki rahat olabilir ama ben sıkılıyorum beton binada. Hiçbir özelliği yok. Duvar sana bakıyor, sen de duvara. Başka bir özelliği yok beton binanın. Ama bizim evlerde olduğumuz zaman içimiz açılıyor. Bir çiçekliğine bakıyorsun, bir lambalığına bakıyorsun. Ne bileyim çok İyi yani. Bahçelerimiz var mesela, meyveleri var, eriği var. İlkbaharda erik oluyor, can erik dediğimiz. Daha şimdikten bozulmaya başlamış, buruşmuşlar. Ondan sonra zaman zaman başka meyveler de oluşmaya başlıyor. Elması oluyor, armut işte aklına ne gelse kirazı, üzümü, her türlü meyvesi oluyor. Dut oluyor, cevizi var. Ceviz sonbaharda oluyor zaten. Onları çırpıyoruz, topluyoruz, kurutuyoruz. Kurutmadan koyduğun zaman bozulur. Evlerimiz dam olan yerde kurutuyoruz bu yaptıklarımızı ve de küflenme olayı olmuyor. Derin derelerin serin köşesi, kırıldı gönlümün billur şişesi. Duydum ki olmuşsun Mısır paşası, neyleyim gençliğim geçtikten sonra.
Koçana söyleyin bu yıl akmasın.
Akıp akıp yüreğimi yakmasın, söyleyin
Nazlı yere bu yılda gelemem.
bu yılda gelemem yola bakmasın.
İşte evlerimizin bir de mesela şey derler çıkmalara, mesela çıkma dediğimiz birinci katın üzerinden 2-3 metre ileriye ikinci kat çıkıyor. Mağ diyorlar buna ama Türkçe mi? Yoksa Ermenilerden kalma bir söz mü bilmiyorum. İşte hani derler 3 mağ alnına, 4 mağ alnına diye. Ekseri ahşap, yani kaplamalar da ahşap, kerpicin üzerine yapılmış. Bizim şimdi bu andaki yaşantımız, mesela en aşağı kattaki katımız, odamız, mutfağı, tuvaleti, banyosu, odası, her şeysi var. Diyelim ki bir misafir geldiği zaman orada ağırlarız. Rahat eder misafir. Biz de ikinci katta hanımla beraber mesela kalıyoruz. Oğlum da torunlarımla beraber gelinin üçüncü kattalar. Onlar orada kalırlar. Yemeğimizi beraber yeriz. Yemeklerimiz ekseri biz tüpte falan değil de ocakta yaparız. Daha güzel oluyor. Ateşte yapılan yemekler lezzetli oluyor, temiz oluyor, güzel oluyor. Böyle güzel yaşandım. Suyumuz bol, avlumuzdan suyumuz geçer. Rahatız, çok güzel. Misafir olarak yaz ayında 100 kişi gelse misafir edebilirim.
Ama kış aylarında biraz daha zor oluyor. Çünkü odalar kaç tane oda var? 9 tane odamız var. 3'er kişi kalsa 3 kere 9 27, 30 kişi, 40 kişiyi de kış aylarında rahat edebilecek şekilde misafir edebiliriz. Ama yazın nerede olsa rahat ediyor.
Kemaliye'nin geleneksel evlerindeki odalarını çiçeklik ya da şerbetlik denen duvara sabitlenmiş ahşap raflar süslüyor. Bugün bu çiçeklikler yeni yapılan evlerin de olmazsa olmazı. Konuşan kapıları, konuşan kapı tokmakları vardır Kemaliye'deki evlerin. Her bir kapı dantel gibi işlenmiş tokmaklarla süslenmiş. Kemaliye'de kapılar konuşur insanlarla. Kadına ayrı, erkeğe ayrı kapı tokmağı, gelen misafirin kadın ya da erkek olduğunu haber verir ev sahibine.
Dut meyvesinin onlarca çeşidinin olduğu Kemaliye'de dut önemli bir ağaç, adeta kutsanmış. Kemaliye'de hemen her evin dutluğu var. Osmanlı döneminde Kemaliye'de yetişen özel bir dut çeşidi buradan ta İstanbul'a, saraya gönderilirmiş. Tarihi medresede tarihi tatlar yeniden canlanıyor. Kemaliye'ye özgürlük, ceviz ve dut